Daha kestirme bir ifadeyle söyleyecek olursak, ihtiyacımız Osman el-Oşi'nin manzum bir eseri olan Emali Risalesindeki gibi sade, saf, samimi, sağlam itikat anlayışıdır. Bu anlayış asırlar boyunca Orta Asya'dan Balkanlara ve Kuzey Afrika'ya kadar İslam dünyasının dört bir yanında inanç dünyamıza rehberlik etmiştir. İletişim imkanlarının sınırlı olduğu uzun asırlar boyunca İslam dünyasının farklı coğrafyalarındaki ana gövdeye mensup milyonların Kur'an'a ve hadislere aynı zaviyeden bakmasını bu tür gayretlere borçluyuz. Bugün iletişim araçları çeşitli, hızı anlık, erişimi kolay, ancak zihin ve gönül dünyamız paramparçaysa işte bu tür ortak paydalara yeterince sahip çıkmıyor olmamızdandır. Şimdi sizlere Emali Risalesinden bazı beyitlerin tercümesini hatırlatarak konuşmamı sona erdirmek istiyorum. Mahlukatın ilahı, kadim ve kamil olan Mevlamızdır. O haydır, haktır, celal sıfatının sahibidir. Allah hayrı ve şerri murad eder. Lakin şerre razı değildir. Sıfatları zatının aynı değildir. Zatından ayrı da değildir. Rabbimiz ne cevherdir, ne cisimdir, ne bütündür, ne de bütünün bir parçasıdır. Kur'an-ı Kerim mahluk değildir. Rabbin kelamı beşer kelamından yücedir. Rahman olan Allah'ı hiçbir şekilde mahlukata benzetmek doğru değildir. Eşi ve benzeri olmayan Allah herhangi bir yardımcıdan da müstağnidir. O bütün varlıkları öldürür ve sonra hak ettiklerini vermek için tekrar diriltir. Hayır ehli için cennetler ve nimetler, küfür ehli için azap vardır. Müminler cennete Allah'ı keyfiyet, idrak ve bir örnek olmaksızın görebileceklerdir. Peygamberleri ve çeşitli nimetlerle ihsan edilen melekleri tasdik etmek farzdır.
Rasullerin sonuncusu Haşimi, Cemil sıfatının sahibi olan Nebi Sadri Mualla'dır. Şüphesiz o bütün peygamberlerin önderidir. Asfiya sahibi olanların tacıdır. Onun şeriatı kıyamet gününe kadar bakidir. Peygamberler kasten günah işlemekten ve azledilmekten korunmuşlardır. Akıl sahiplerinin Yaradan'ı bilmemesi, tanımaması özür değildir. Hayırlı ameller farz olarak imana dahil değildir. Kabirlerde her bir şahıs tevhidden sual ile imtihan olunacaktır. Ey iman ehli! İnsanların cennete girmesi Rahman'ın fazlı ve keremindendir. Dağlar gibi günahları olsa da iyilerin büyük günah işleyenler için şefaatleri umulur. İman sahibi günahları sebebiyle cehennemde ebedi kalmaz. Evet, bu yalın ve temel ilkelerin izinde yürüdüğümüz müddetçe asla yolumuzu kaybetmeyiz, yoldan çıkmayız, menzilimizden sapmayız. Rabbim bizleri Kur'an-ı Kerim'in ve ehli sünnetin kutlu yolundan ayırmasın diyoruz. Emali benzeri özellikle de çocuklarımıza hitap eden manzum, kısa ve özlü Türkçe risaleler hazırlayıp Sıbyan mekteplerinden başlayarak her yerde ilk ders olarak ezberletilmesini sağlamalıyız. Bu duygularla bir kez daha Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasına katılan, dereceye giren, jüride yer alan karilerimizi tebrik ediyorum. Kendilerine de özellikle yine şahsım, milletim adına şükranlarımı ifade ediyorum.